FURKY hoş geldin kardeşim. Bot mu? Kendi K D'ne bak oğlum. Lan oğlum pusarak yapsam dört K D'm mi olur lan? Manyak mısın oğlum FURKY? Oğlum ne içtin de oyuna geldin lan gene sen? Adamın işi gücü yok. Yine gelip benimle uğraşıyor. Muhtar şuna hakkını ver hacı. Lan oğlum FURKY zaten sinirliyim. Hiç seninle uğraşamam. Allah'a emanetsin birader.